Karton parçada ritim yok, arkasında kesin biri.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hileli rekabetçiye devam ediyoruz ve bugünkü konumuz ban yediren hileler. Sesim biraz garip, kusura bakmayın. Nisan ayındayız ve burada kar yağıyor, Allah kar. Bu arada kullandığım hile xhanger yazılım açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bir de videoya geçmeden önce aşağıdan bir abone olup like atarsanız sevinirim. Bu videoya 150 like geldiğinde hileli premier kasmaya başlayacağız. Neyse ben yavaştan konuma geçeyim. Konumuz dediğim gibi ban yediren hileler. Hangi hileler ban yedirir? Bedava hileler ban yedirir ve kalitesiz hileler. Bedava hileler ve kalitesiz hileler ban yedirir. VAC ban yedirir. Öncelikle bedava hile sadece ban atmakla kalmaz, üstüne virüs yersiniz. Bu virüslerde genellikle keylogger ve miner virüsü olur. Mine ananı sikeyim oğlum, ben konuşamıyorum lan artık. Vallahi bak ben bırakacağım gideceğim. Sadece anlatayım. Miner virüsü sisteminizin, ekran kartınızın yavaş yavaş anasını siker. Keylogger da sizin kart bilgilerinizi ve benzeri şeyleri çalar. Anladınız mı buraya kadar? Kalitesiz hilelerde durum farklı. Mesela Ağustos mu? Ağustos veya Temmuz ayında. Benim kendi arkadaşım VAC ban yedi. Hilenin adını vermiyorum. Hile kalitesiz bir hile ve piyasada hiçbir internal hile yokken o firma internal kullanıyordu. İnternal dediğimde oyunun içine inject olan bir hile. Bir de hileyi araştırırken YouTube'da öyle düzenli içerik üreten biri bulmadım. Ha, düzenli olmasına gerek yok. Hilenin bir YouTuber'ını, kendisini falan bulamıyorsunuz, o garip bir şey. Xhanger'da nasıl? Ali Katz abim var, ben varım, bir diğer insanlar yani var yani var. Bir de benim Xhanger'dan VAC ban yediğimi iddia eden arkadaşlar var. Bu videonun asıl konusu bu. Ama size nasıl VAC ban yemediğimi kanıtlayabilirim diye düşünürken aklıma şöyle bir şey geldi. Benim önceden video çektiğim insanlara gidip sorabilirsiniz. Oynadığım Steam hesabı onların hesabında arkadaş olarak ekli. Onlara bir şekilde ulaşıp sorabilirsiniz. Bak kardeşim, bu çocuğun hesabı VAC banlı mı değil mi? Bana bunun ekran görüntüsünü atar mısınız? Ben de buraya ufak bir eski isimlerimi falan bir koyayım. Ne olur ne olmaz. Belki inanırsınız. İsim neden değiştiriyorum diye soranlar olursa tanıyorlar arkadaşlar. Geçen bir tanesi bana Steam'den istek attı. Anama Allah'ıma sövdü oğlum. Bak onun da sesini koyacağım bulursam. Neyse, bu videoya tıklayan kardeşim, senin sorunun cevabı bulundu mu? Ban yediren hileleri anladın mı? Anlamadıysan tekrardan anlatayım. Bedava hileler ve kalitesiz hileler ban yedirir. Araştırmadan bir hile almayın. Anladıysanız şimdi size başka bir şeyden bahsedeceğim. Ben kendi CS2 sunucumu açmak istiyorum. Açayım mı? Ne yapalım? Açarsam birbirimizi yer miyiz? Mesela sunucuya 20 kişi gelse 15'i hile olur. Ya da direkt hile vs hile sunucusu açarız. De öyle bir şey müsaade ederler mi bilmiyorum. Bakın ben CS 1.6'dan CS2'ye giriş yapmış bir insan evladıyım. Yaklaşık bir yıldır CS2 oynuyorum.
Bunu söylemek isteyeyim dedim. Öyle yani. Bir de ben son çektiğim videolardan çok sıkılmaya başladım. Ben kanal konseptini de değiştirmeyi düşünüyorum. Troll'e yönleneceğiz arkadaşlar. Yani CS2 trollüne öyle 5M 5M yok. Onları farklı kanalda çekeceğiz. Rahatta kalın. SSD almam lazım. Bir de RAM almam lazım. Ondan sonra parçalayacağız. İçinden geçeceğiz ortalığın. Az siktir. Boşlu. Ölüyorum lan. Videoyu buraya kadar izleyenler varsa yoruma mercimek yazsın. Benden bir kalp kazansın hadi. Gençler, sizin keyifleriniz yerindedir umarım. Ben kendi dertlerimi anlatıp sizin keyfinizi bozmak istemiyorum. Benim moralmanlarım moralman. Neyse işte öyle troll murol yapacağız, bir şekil çekeceğiz bir ayar. Siz ne istiyorsunuz oğlum? Siz bana bunu söyleyin. Şu an 4 dakika, benim normal ortalama izlenmem 3 dakika. Yani şu an benim has kemik kitlem izliyor. Arkadaşlar siz ne istiyorsunuz onu yapalım. Soru cevap videosu için de soru yazın. Aynen. Okulun kapanmasına bugün 72 gün kaldı. Şu okul bitsin artık, sikeceğim yeter. Arkadaşlar anlatacak bir şey kalmadı. 4 dakika 26. saniyedeyiz. Ne oğlum? Yorum okuyacağım. Yorum okuyacağım. Bu kadar basit. Şu an telefonu açıyorum. YouTube Stüdyo'ya giriyorum. Aynen. Şu an hala yapmaya devam ediyorum. Telefon elimde. Son videomun yorumlarını açtım. Tık bir tane yorum okudum. Neden hile kullanıyorum merak. Soru cevap videosunda cevaplarım canım bunu. Sen rahatta kal. Gerçekten çok faydalı bir video, bildiğimiz şeyleri gösterdiğin için random. Evet kardeşim, sağ ol. Sen ve senin gibi hile kullananların AMK kankam ellerine sağlık. Eyvallah, ben bunu övgü olarak mı alayım, hakaret olarak mı alayım anlayamadım pek canım benim. Bizim okulda bir tane hoca vardı geçen sene, hep canım diyordu, oradan mı takıldı benim ağzım artık, ne oldu? Neyse arkadaşlar, ben şu video 6. dakikaya kadar ben bir boş yapayım, öyle bitirelim videoyu, tamam mı? Bak ben ne isteyeyim sizden, abone olun, like atın dedik. Siz like atınca seçkin gireceğiz dedik, premier gireceğiz dedik. Aşağıda benim Discord hesabım var, Instagram hesabım var. Var da var, açıklama işte okuyun, bir şeyler yazıyoruz oraya. Kafanıza göre takılın. Aa bak konuşamadım mesela, kafanıza göre takılın. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olup like atmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın. Rahatta kalın. Düzenli kalın. Bye bye.